Yetimim ben vurma bana Tuh bana Bana Olamaz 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 Olamaz, olamaz. Olabilir yani Kabir azam Dağları aşarım, deryaları geçerim wood, Geleni bitiririm Sen kimsin ya? şuna baktım, vay buna baktım, vay şuna baktın, ona baktım, buna baktım, vay şuna bak, vay buna bak. Sana yalan söylemem lütfen. Yeah. gelir misin lütfen? Lan lean back. Lean back. New York City. You are now rocking with the best. Big games are easy Back. Kaç kişi? Bir düşüneyim ben. Ben niye? tamam adam yani. şunu yapar bak. <gülüyor> yapar. <gülüyor> yapar. <gülüyor> Arkadaşlar. Erman. Bir sizlere. Ben bu sabah. smoke, <laughs> nigga. <laughs> Evet yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Lan sen kimsin? Sen kimsin lan? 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 Sen kimsin? Sen kimsin? sen kimsin? Bana verin ona koyayım ben. Söyledim ya. Tabii o gün. Dedim ya. Sıkılırsan bir daha gelmezsin ya. Dedim ya. Söyledim ya. Tabii o gün. Ya. Yeah? Fuck that the crew club has been. Crew, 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 crew club has been. Capuccino. Acaba kapıyla bağlantısı ne? <laughs> ben de onları tehdit ettim. Sizde dedim insana karşı saygının zerresi yok dedim. Çok kıl bir espri yapabilir miyim? Tabii çok espri. Niye çiftlik değil de tek <laughs> Oh, yeah. <laughs> <laughs> All night long, bop, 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 bop. All night long, night long. pa What the Fuck! <laughs> fuck. Oh, fuck. <laughs> Oh a dollar The biggest seed the set in my heart There's a space and now you're home Aha <laughs> <laughs> oh, this Aha oh, this Nereden haberim olacak acaba bilmem önüme kondu dosyalar ve ben değilim Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkek nerede ben göremedim Sen bana mafya anlatma Aha this my oh, shit this... All the girls don't feel like this sen 3 3 milyar 750 milyon Eğer benim 2 milyar Ama yalan söyleme Allah senin belanı versin Yuvalarını yıksın Gençler hayırlı akşamlar Birkaç sigara rica edecektim Allah Seni Seni Olabilir yani in the fuck that? 2, 3, I was in 212 on, on the uptown and you know what's up don't you? Allah. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Diyordu. Çınama. Sen gay misin? Fantastik. Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. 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 <laughs>

Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı? Acun abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım. Holy <laughs> Grail.

bir saniye tamam bırak. Ya lan bırak. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Turn down for what? There's no going back. Ne oluyor lan? Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine gel. <laughs> ne buraya gelmiş. Yürü lan! Hele yürü fistanı sürü. What? Nanay nanay nay nanay nanay nanay. <NPK okay>. İngilizcesini okuyayım. Diyor ki, Şampiyonluğu'da fakat The Crew Club has been. Bir dakika. Beni dövdüler abi dediği zaman. We are Beni, beni, beni beni, Misterine. Seni, seni, seni. 10 milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk. Elinizle böyle yaparsınız. Kafanızı sallarsınız. Dik duracağız, dik! Çekim aşağı, tıp ufak ve bir. Çuf çuf ya ey. Adını yazmışım daha da yazabilirim. Allah belasını versin. Allah belanızı versin. versin. Sülalesinin. <laughs> Kudum kaşarlı.

can my satisfaction. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bağırma lan milletin içinde! <gülüyor> <gülüyor> Ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizce. Kırdım kırdım Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne, ne, ne yaptın? Rica ediyorum yarım kelimeyle bile beddua etmeyin Hocam bırak Allah aşkına ya Ama fikir olarak güzel Bu yüzden her gece ben

uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Ahçı bahçıvanın bahçıvan, şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Değil burayı terk et kardeşim. Sen, sen. Ay. haberlerinde nam